Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni muhteşem paylaşımlarından, sette olan eğlenceli kamera arkası fotoğraflarından, eğlenceli görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutabilirsiniz. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalımı izlemede kalın.